Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Cephe Refakati etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlikte nasıl oynamamız gerektiğini anlatıyor olacağım. Bu etkinlikte aslında biz bu oyun için çok önemli olan bu mücevher sandıklarını elde ediyoruz. Mücevher sandıklarını işte buradaki tamamladığımız seviyeye göre alıyor oluyoruz. Bunun yanında işte hızlandırmalar ve bazı kaynakları da alabiliyoruz. Burada bizim için önemli olan mücevher sandıkları. Bu görevlerde en üstteki zor olan aslında, bunu tamamlamak için 5 kişiye ihtiyacınız var. Şunlar için 3'er kişi yanlış hatırlamıyorsam ya da 5-3 şeklinde. En alttaki için bir kişiyle tamamlanabiliyor. Ben size göstermek için şu anda orta seviye ya da büyük seviye yapabilirim. Orta seviyeyi tek başıma denemek istiyorum. Onun öncesinde şöyle bir eşya seçimi de bulunuyor. Burada kervanın canı ne kadar yüksekse o kadar daha çok puan kazanıyorsunuz. Bu da bir sıralama oluyor. Bu sıralama sayesinde de ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Normalde en büyük devasa yapıyor olsaydık bunu seçmemizde bir problem yoktu ama biz yine de göstermek için seçelim. Bunun yanında işte diğer yeteneklerimiz bulunuyor. Buradaki yeteneklerden de buradan hangisini seçelim? Saldırı bonusu varmış. Saldırı bonusunu da almış olalım. Şu an çok önemli değil bizim için. Burada seferberlik diyorum. Ve burada tamamını seçiyorum. Konuşlandır diyorum. Ve tüm birliklerim şu an hazır. Normalde başka arkadaşları da çağırıp buraya hep beraber bu kervanı yapabiliriz. Ama çok zor olmayacağını düşündüğüm için şu an ben bunu başlatıyor olacağım. Bu etkinlikte aslında gördüğünüz gibi ortada bir kervan bulunuyor. Amacımız bu kervanı korumak. Buradan biz yol boyunca gittikçe bize saldırılar olacak kabileler tarafından. O saldırıları püskürtüp kervanı hedefine ulaştırmaya çalışacağız. Hedefi de aslında şöyle göstereyim size. Kervan da buraya varacakmış. Şöyle biraz ses açalım. Aynen. Hatta biraz daha ses açabiliriz. Şuradan ayarlardan kısmıştım video için. Şöyle hafiften. Bu çok oldu. Müziği kıstım. Ses efektini birazcık açtım. Şimdi bu şekilde ilerliyor olacağız. Birazdan saldırı yapıldıkça biz de o kabilelere saldıracağız ve takip ediyor olacağız bunu. Böyle ilerleyelim bakalım. Bundan sonraki videolarda da arkadaşlar aslında hazır beklerken zırhlardan bahsediyor olacağız. Mücevherlerden bahsediyor olacağım. Aslında rehber videoları yapmaya devam edeceğim. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa bunları yorumlarda sorabilirsiniz. Bu sorduğunuz sorulara göre aslında videolar çekmeye devam edebiliriz. Bu şekilde aslında hepimiz oyunu oynarken bilgileri birbirimize paylaşabiliriz. Böyle arkadaşlar genel olarak. Bekleyelim bakalım.
Burada oyunda bir bug var muhtemelen. Bu bug'da da şöyle bir sorunumuz var. Mızraklı birliği seçili. Nasıl gösteririm size? Şuradan. Bakın burada mızraklar seçili. Kıdemli mızraklı. Ama geldiğimde buranın üzerine mızraklı olduğunu göstermiyor. Burada bize diyor ki kılıçlı birliği seçili.
Is your armor secure?
Birazcık sesi kısacağım. Fazla açmışız. Şimdi otomatik savaşta da öncelikle otomatik savaşa bırakalım. Bakalım nasıl yapacak. Ona göre biz müdahale ederiz. Böyle kabileler saldırmaya başladı. Şunu hemen hızlıca kestik zaten. Orta seviye olduğu için bizim için çok zor olmayacak bunu kesmek, ilerletmek. Bu şekilde oyunda bu kervanı hedefe ulaştırmaya çalışacağız. Başka düşmanlar da yan süs geliyormuş. Aynen şurada görüyorsunuz. Şuradan bir grup geliyor ve şuradan bir grup geliyor. O yüzden biz buradan uzak kalacağını düşündüğümüz için Lubu'yu şöyle gönderelim. Diğer ekiptekiler de oraya giderler. Geri kalan herkesi de otomatik savaşa gönderdik. Şöyle yapalım. Şuradan şunu seçelim ve şuraya gönderelim. Bunları da buna saldırtalım. Lubu'yu da ileri gönderdik. Sonra tamamını otomatik savaşı seçiyorum tekrardan. Bu şekilde da ilerlemeye devam ediyoruz. Birazcık Guan Yu tek başına önde karşıladı. O yüzden bir tık canı azalmış gibi görünüyor. Burada mesela az önce şeyi gördük. Mulan kompu aslında kervandan kopmuştu. Onu tekrar otomatik savaşa basarak kervana yolladık. Ya da istersek şu kervanın üzerine tıklayıp takip et deyip tüm birliklerimizi seçip tekrar konuşlandırabiliriz. Eğer ki bir birliğimiz arkada kaldıysa ya da ölen birliğimiz geri döndüyse o birliği de tekrar kaleye döndükten sonra çağırabiliriz. Çünkü burada büyük kervanlar, devasa kervanlarda daha uzun sürebiliyor. Bu uzun sürdüğü süre boyunca da hem savaşıyorsunuz, diğer birlikleriniz ölüp geri gelebiliyorlar savaş alanına. O yüzden sıkı takip edin orayı derim. Hani birliğiniz döndüyse eğer, birliğiniz döndükten hemen sonra çağırmaya devam edin. Onlar da o sıra savaş sırasında yetişsinler takviye birlikleri olarak. Şimdi ikinci yere gideceğiz aslında. Şöyle oldu. İlkini savaştık şu bölgede. Şimdi üçüncü bir savaş olacak yanlış hatırlamıyorsam. Devasa da olabilir bu. Sonra dördüncü bir savaşta da ikinci bir savaş olacak şurada. Üçüncü savaşta da burada olacak diye tahmin ediyorum. Ama bu kervan orta boy bir kervan. O yüzden emin değilim tam olarak nasıl ilerleyeceğinden şu an. Ama yolda görürüz zaten biz de.
Eğer istersek kervanın canı şu an full. Kervana can basmak için şuradaki alttaki beceriyi kullanabiliriz. Ya da burada saldırı vardı. Eğer sıkıntıya girersek saldırı becerilerini de kullanmayı düşünebiliriz. Onu da söyleyeyim. Böyle bu şekilde eğitici videolar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlerden de işte destek bekliyorum. Burada eğer videoyu beğenirseniz. Bu dediğim gibi oldu bu arada. Hani ikinci grup geliyor. İkinci gruba saldıracağız. Burada herhangi bir şey yapmıyorum. Tekrar otomatik savaşta eğer bir problem olursa destek atacağım. Şu ileride geliyor. Şuradan gelen bir tane var. Bu problem yaratabilir. Ama şurayı çok hızlıca keseceğimizi düşünüyorum. O yüzden. Bunlar otomatik savaştan yine çıkmışlar. Şöyle yapıp tekrar otomatik savaşa gönderdim birlikleri. Eğer böyle giderlerse hemen hızlıca dokunun ve düzelecektir o, merak etmeyin. Bu kervana geldi. Ben burada sıkıntı olmaması için hızlıca Lubu'yu gönderiyordum. Ama aslında zaten kendisi yetişecek gibi görünüyor. Bırakıyorum, kendileri yetişsinler. Buraya yetişeceğiz. Herhangi bir problem olmadan yakalayacağız onları. Aynen, kervana gelemediler. Şurada bir hasar yemişiz kervana. Bunu tam olarak böyle hani finale geldiğimizde can basıyor oluruz kervana. Onu söyleyeyim. Şuradan bir birlik daha geliyormuş. Bu büyük bir boss geliyor gibi, aynen. Kumandanı. Büyük bir boss geliyor. Dediğim gibi bu seviyelerde çok zor değil. Bu seviyeleri tamamlamanızda da bir sakınca yok. Hatta size şunu göstereyim. Cephe refakatinde aslında şurada ödülleri görüyorsunuz. En kolayı 3 tane yeşil, 10 tane işte beyazdan veriyor. Bir üstündeki 3 tane yeşil yine veriyor. Aynı, pardon, şu son seviyedeyiz biz. 11 tane beyaz veriyor. Yukarıdaki yine 3'e 11, 3'e 12. Hani eğer ki ittifakınızdakiler yapmıyorlarsa sizinle o anda ya da böyle her kimse ilgilenmiyorsa bununla, şu seviyeyi veya bu seviyeyi, hatta direkt şu seviyeyi tek başınıza tamamlayıp yukarıdaki ödüllerin neredeyse aynısını alabilirsiniz. O yüzden öyle düşünebilirsiniz orayı da. Yani kendi başınıza yapabileceğiniz bir etkinlik. Bu etkinlikte ayrıca ne oluyor mesela? Şöyle gidelim. Sıralama oluyor. Bu sıralamaya göre de ödüller veriliyor burada. Şöyle nerede ödülleri burada? Şurada mıdır? Değilmiş. Şurada sıralama ödülleri var. Burada da işte birinci kervan olursak 300 dakika hızlandırma alıyoruz. Eğer ikinci olursak da burada 8, 240 dakika, 60 dakikalık bir hızlandırma kaybımız olabilir en fazla. Yani tek eksik o olabilir, onu söyleyeyim. Ama o da yani bir eksik olduğunu çok düşünmüyorum açıkçası. Öyle.
Şimdi kervan hedefine gelmek üzere. Çok az kaldı zaten. Şurada hedefine gelecek. Burada son bir savaş vereceğiz. Bu savaştan sonra da bizim için bu görev tamamlanmış olacak. Hemen hızlıca izliyoruz. Yani bir tam kervan girmeden cam basmayı da gösteririm. Hani bir rahatça tam buraya gelecek, park edecek yanına. Orada cam basmayı da gösteririm. Burada dediğim gibi bu bug devam ediyor. Mesela Mulan'a tıklıyorum. Mulan da kılıçlı görünüyor. Tamam, bu da kılıçlı zaten. Bu mızraklı kılıçlı görünüyor. Bu garip bir bug var ama bakalım, bilmiyorum. Bunu aynı zamanda Doruk Arenası'nda da görüyorum aynı bug'ı. Garip bir durum var. Bakalım, bilmiyorum, ben de bir problem çıkarmadı şu ana kadar. Burada bakıyorum bir yerden gelen var mı? Yok, sadece yukarıdan geliyorlar şu anda. O yüzden rahatça keseceğimizi düşünüyorum. Burayı hızlıca hallettik. Burada buff da verebilirdik. Tabii zorlamadığımız için buff vermiyorum. Ama siz hani devasa kervanlara gittiğinizde ya da işte yetersiz olduğunda güç o sıra kervana gelen saldırılara karşı yetersiz olduğunu düşündüğünüzde siz hızlıca şey yapabilirsiniz. Buralarda bufflarınızı kullanıp doğru yerlerde kullanmaya dikkat edebilirsiniz. Hatta biz de öyle denemek için aslında şöyle buff'ı alttan saldırı buff'ını kullanıyorum. Bunu kullandım. Şurada ben Lubu'nun gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Tekrar Lubu'yu çekiyorum. Çünkü arkadaki biraz sıkıntı yaratacak gibi bize. Guan Yu çünkü burada geri çekiliyor. Ona dokunmadım. Kervan hasar yemedi hala. Lubu da yetişti. Aynen, Lubu da yetiştiğine göre orada bir sıkıntı yaşamayacağız. Şöyle can da hızlıca bastım. Kervana can yenilettim. Tamam, burada tekrardan otomatik savaş yaptım. Lubu'yu da gönderdim şu ortadaki savaşa çünkü orası biraz kalabalık. Orayı da hızlıca halledeceğiz şimdi. Tekrar saldırı buff'ını da veriyorum. Herkes rahatça saldırısını yapsın. Zaten çok zorlanmadığımızı yandaki canlardan görebilirsiniz. Bir tek Guan Yu zayıf burada. Guan Yu'nun zayıf olma sebebi de 5. komp zaten. Yani çok bir şey yok orada. Darius var, Guan Yu var, Herald var. Hiçbir zırh yok, mücevher yok, hiçbir şey yok. O yüzden orası biraz zayıf zaten. Öylesine geliyor Guan Yu da diyebilirim. Burada ana kompumuz gördüğünüz gibi Lubu çok rahat bir şekilde. Tam orada göstermişti ödülleri, onu yanlışlıkla kapattım, kusura bakmayın. Şu an birlikleri geri çekiyorum.
Burada şunu göreceksiniz. Hemen cephe refakatine gelelim şuraya. Burada arkadaşlar bakın ikinci seviyeyi tamamladığımızı görüyorsunuz. Şu seviyeyi tamamladık. Aslında şu an bu etkinlikte alabileceğimiz ödülün neredeyse maksimumunu aldık. Sıralama ödülleri var dediğim gibi. İstersek bunu yapabiliriz. Hani ekipten birilerini çağırıp yapabiliriz. Ama çok da önemli olduğunu tekrar söylüyorum, düşünmüyorum. Genel bu etkinlik böyle güzel bir etkinlik. Haftada bir bu sayede aslında hani hem free to play mücevher toplamaya başlayabiliriz. Bu sayede aslında şu mücevherler birikir. Daha sonra bunları birleştirip şuradan mücevherleri birleştirip şu mücevherleri bunları geliştire geliştire en son destansı, efsanevi şeyler, mücevherler elde edebiliriz. Öyle arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.